Merhaba arkadaşlar. Bugün bir komşumuzun bebek arabası kırılmış. Kaynak yapabilir misin, kaynatabilir misin diye getirdiler. E, fakat fark etmemişler. Kırılan parça plastik arkadaşlar. Metal değilmiş. E, bunun için yardımcı olacağız. Nasıl tamir edeceğiz? Yaparken onu da size paylaşmak istedim. Yardımcı olalım. Hem arızayı çözelim hem de nasıl çözdüğümüzü sizlerle de paylaşalım istedim. Kırılan parçalar gördüğünüz gibi plastik. iki kat plastik. Şu ön korumalığın parçası. Şöyle şuraya kadar bir açtım cırtını. Burada yapacağım işlem, bu iki plastiğin arasına aynı genişlikte bir saç parça keseceğim. Bu taraf hem sol tarafta kırılan plastikten hem de sağ taraftaki kırılan plastikten perçin veya ufak cıvata somun yardımıyla mümkünse ikisinin arasına koyup birleştirmeye çalışacağız. Ne yapacağımızı da sizlerle de paylaşmak istedim. Fikir olabilecek arkadaşlar olur belki. Devam edelim şimdi videomuza. Şöyle bir saç parça var elimde arkadaşlar. iki santim genişliğinde bir nokta sekiz falan geliyor malzememizde. Üst tarafın hiçbir yeri kesmemesi için fazlalığını alt tarafa vereceğim, plastikten artan fazlalığını. Şöyle ölçtüm. Kenardan on santim merkez deliği geliyor arkadaşlar. Onun haricinde sağdaki plastiğe tutturabilmek için şöyle iki delik bu tarafa deleceğim. Soldaki plastiğe tutturabilmek için şöyle iki delik de bu tarafa doğru deleceğim. Ölçüsü önemli değil bunların. Bizim için şu merkezdeki delik önemli. Biraz üst tarafa kayık deleceğim ki yukarıda plastikten çıkıntı yapmasın arkadaşlar. Deliklerimizi de perçin yapacaksam perçine göre, civata yapacaksam civataya göre. Şimdi elimde buna uygun e, yapabileceğim perçin var mı ona bakacağım. Sonra delik çapımızı ona göre belirleyeceğiz. Elimde böyle dört milimetre çapında perçin varmış. Bu sabitleme kısımlarını dört milimetre çapında delip perçinle sabitleyeceğim arkadaşlar. Buralar hareketsiz olacak. Çünkü bu orta nokta hareketli bir nokta olduğu için buraya perçin atmayacağım. Bol kalması gerekiyor. Civata somun yapacağım buraya. Şimdi bu kenar kısımları dört milimetre çapında deliklerini delelim. Orta kısmı da sonra genişletebil-, genişletebilecek gibi dört milim deliyorum. Deliklerden perçinin geçip geçmediğini bir kontrol edelim. Hafif zorlanıyor. Delikleri hafif genişlettim. Şimdi rahatlıkla geçiyor arkadaşlar bütün deliklerden perçinlerim. Şimdi boyu biraz fazla uzun kaldı. Şu fazlalığını keseceğim. Fazlalığını da kestim. Şimdi parçamızı bu şekilde koyacağız. Üste yakın deldim delikleri. Parçamız üstten plastikten çıkıntı yapmasın diye. Şimdi orta delik için ben bir civata bakacağım. Şöyle orta kısım için de arkadaşlar metrik dört civata somun ve pul ayarladım. İç kısımdan çocuğa zarar vermemesi için civata kısmını içeriden takıp dışarıdan somunları atacağım. Civatanın da fazlalığını keseceğim. İçeriden de dışarıdan herhangi bir zarar vermemesi açısından çocuğa. Diğer ihtimale karşı ben çapaklarını da temizliyorum.
Orta kısımdaki metrik dört delik de bizim işimize yarayacak. Üzerinde metrik beş çapında bir mil çakılıydı. Onu kestim, çıkarttım yerinden. Şimdi bu parçayı onun yerine oraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi parçamızı ayarladık. Civata somunumuz burada. Perçinlerimizi aldım. İlk önce civata deliğimiz merkeze gelecekmiş gibi yerine koyup ayarlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta civatayı yerine geçireyim. Şöyle görelim. Ee, bu yerine gelecekmiş gibi ayarladıktan sonra e, birer birer şimdi delik yerlerini ayarlayacağım. Şimdi arka taraftan denk gelecek gibi tekrardan delikleri deleceğim. Perçinleri de içeriden atacağım arkadaşlar. Herhangi bir e, çocuğa vesaire eşyaya zarar vermemesi açısından şöyle diğer perçini de yerine bastıralım, girsin. Şöyle hafif bir çaplık olmuş herhalde. Hemen düzelttik, yerine getirdik. Birinci perçinimizi attık. Evet, ikinci perçinimiz de yerine girdi. Kontrol ediyorum. Yani olabildiğince gayet sağlam hale geldi. Şöyle biraz daha geriye doğru sıyıralım, rahatla çalışalım. Şöyle kaymaması için bir perçini yerine takacağım, öyle deleceğim. Şimdi bu iki parça arasında boylar eşit olduğu için yay şeklini verildiğinde bir kasma oluşmuş. Zaten kendi orijinal formundan anlaşılabileceği gibi. Ben bunun e, formunu çok dikkate almayacağım. Şu şekilde bir boşluk kalacak arada. Fakat o boşluğu pek ciddiye almadan o şekilde çalışacağım burada. Yani bu şekilde şu an bunu deleceğim arkadaşlar. Kaydırmamak için bu sefer birinci perçinimi atacağım. Evet, birinci perçinimi attım. Gayet düzgün oldu. Görmüş olduğunuz gibi alttan çıktı. Fakat bu köpük malzeme bunu saracağı için herhangi bir zarar verme durumu yok. Ben her ihtimale karşı üstten çıkıntı yapmamasını sağladım zaten. Şimdi mevcut civatamıza e, bu parçamızı takacağız. Civatamızın içten plastikten kurtulmaması için iç tarafına bir pul ayarladım. Şöyle pulu taktım. E, şimdi burada sağlıklı çalışabilmesi için şu araya da bir pul koyacağım arkadaşlar. Herhangi bir takılma yapmaması için. Hem deliği küçük hem de çapı büyük olduğu için buraya bir trapez vida pulu koydum arkadaşlar. Somunlarımı da iki tane ayarladım. Kontra atmayı düşünüyorum. Herhangi bir engel olmazsa. Şöyle bu arada formunu yakalayabilmek için sacımız esneyebiliyor zaten. Kontra amacıyla ikinci somunu atıyorum. Civatanın fazlalığını kesiyorum. Evet, perçinlerin de fazlalıklarını ufaktan aldım. Köpüğü yerine koydum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaptığımız kısım arkadaşlar eskisinden daha sağlam olma garantili oldu. Keşke elimizde uzun bir parça olsa komple değiştirebilsek ama malzememizi bu kadar geri döndürebildik. Gayet sağlam, tekrar kullanıma hazır hale geldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.